Efendim Fatih Demirkol bizimle beraber çünkü Beşiktaş otuz altıncı başkanını saatleri öncesinde seçti. Beşiktaş'ın otuz altıncı başkanı Serdal Adalı oldu. Şimdi tabii Fatih Demirkol'a sorularımız var bu noktada. Beşiktaş Serdal Adalı yönetiminden neler bekliyor? Böyle başlayalım isterseniz.
Çok şey bekliyor. Aslında biraz şöyle bakmak lazım Nehir Tümer. Ee, o kadar çok kaybı var ki Beşiktaş'ın. Bu saatten sonra doğru yapılan her şey çok büyük e, faaliyetler olarak görülecek. Çünkü Beşiktaş son dönemlerde, özellikle Hasan Arat döneminde e, tam anlamıyla hem sportif anlamda hem Beşiktaş camiası içindeki o birlik beraberlik anlamında hem de mali anlamda dibi gördü. Çok zor bir süreçten geçiyor Beşiktaş. Ee, öncelikle şunu söylemek lazım. Beşiktaş kurulduğundan beridir. İşte e, çok eskilere baktığımız zaman bin dokuz yüz üç yılında kurulmuştur. Işık Sporlar'dan gelir. E, dönemde padişah e, futbol oynanmasına izin ve, vermez ama e, Beşiktaş'ın ilk kurucuları e, o dönemki bütün yasaklarla da mücadele etmiştir. Hep Beşiktaş iddialıdır. Hep doğru bildiği yolun peşinden giden, e, kendi duruşu olan bir camiadır. Beşiktaş'ı biz böyle gördük, böyle tanıdık, böyle saygı duyduk. Baba Hakkılardan şereflere, efendim Süleyman Sebalar'a kadar bunları gördük. Yani çok küçük bir örnek verirsek Baba Hakkı bir Ankara deplasmanında ilk yarı üç sıfır mağluplar, e, soyunma odasında dönüş biletlerini yırtıyor. Diyor ki dönüşünüz yok. İkinci yarı doğru dürüst oynayın yoksa dönmeyeceksiniz. Evinize, İstanbul'a dönmeyeceksiniz. Ona göre diyor dönüş biletlerini yırtıyor soyunma odasında. Maçı altı üç kazanıyorlar. Baba Hakkı da goller atıyor. Şimdi böyle bir camiadan bahsediyoruz. Yani Beşiktaş deyince bir e, başka bir hikayesi olan, başka bir duruşu olan, e, hayata siyah ve beyaz bakan bir camia. Böyle bir camiada biz şunu bekliyoruz. Mağlup da olsa o Beşiktaşlılığıyla mağlup olur. Mücadelesini öyle verir. Galip de gelse o vakur duruşuyla e, galibiyeti de hazmetmeyi bilir. Hı hı. Efendim camia olarak bir bütündür, topyekündür, bölünmez, parçalanmaz. Ve e, başarısızlıklardan ders alır, düştüğü yerden kalkar. Ama Beşiktaş'ın son geldiği durumda şunu görüyoruz. Çok bölündü camia. Yani işte Hasancılar, Ahmet Nur Çebiciler, efendim Serdar Adalıcılar, Hüseyin Yücelciler, e, camia içinde o görüntüler, efendim yaşandığı iddia edilen işte bir sürü olay, Samet Aybaba'nın açıklamaları, Feride'nin açıklamaları, Yani işte akakçeli işler, karma karışık, kimse cevap veremiyor. Ee, yine başkanlık yarışında olan e, şimdiki başkan Sayın Serdal Adalı'yı tebrik edelim, başarılar dileyelim. Onunla birlikte yarışan ve bu süreçte taşın altına elini koyan, büyük bir fedakarlık gösteren Sayın e, Hüseyin Yücel'in açıklamaları çok enteresan. Hüseyin Yücel diyor ki ben Beşiktaş'ın ayağa kalkması için buraya geldim ama dipsiz kuyu gördüm. Borç e, inanılmaz seviyelere çıkmış. Hı hı. İşte son açıklanan on iki milyarlara dayanmış. E, Bankalar Birliği'ne inanılmaz borç var. E, işte oyunculara, e, çalışanlara ödenemeyen maaşlar var. E, ve bununla ilgili çok büyük sıkıntılı bir süreç var. Şimdi bundan sonra ne olacak? E, gelelim sizin sorunuza.
Evet.
Şöyle, Serdal Adalı diyor ki öncelikle saha dışını ve saha içini organize etmek zorundayız. Bunun farkındayız. Camiaya bir birlik beraberlik mesajı veriyor. Konuşmasında da ona değindi. Dedi ki yılbaşından hemen sonra eski başkanları bir araya getireceğim.
Bir araya getireceğim.
Bu işte o Beşiktaş camiasının birlik beraberliğe ne kadar ihtiyacı olduğunu çok farkında. Bu küslükleri, kırgınlıkları hepsini ortadan kaldırıp topyekün bir araya gelelim noktasında e, belli hedefleri var belli ki.
Hı hı.
E, mali olarak çok kötü durumdayız, bunu halletmemiz lazım diyor. Bunun için bir proje ve yol haritası var. Onun için uğraşacak. Hemen teknik direktör sorununu halletmesi lazım. Takımı derleyip toplaması lazım ve e, altı ay sonra Mayıs ayında bir kongre daha var.
Evet.
Aslında bu olağanüstü genel kurul ve altı ay sonrası için seçildi başkan. altı aylık süreçte camiayı umutlandıracak, ayağa kaldıracak, tekrar güçlendirecek, işte camianın birlik beraberlik içinde olmasını sağlayacak bir teknik direktörle yola devam edecek bir yapı bekliyoruz, bir çalışma sistemi bekliyoruz. Bakalım bunu ne kadar başarabilecek.
Bu noktada bir devreye girmek istiyorum. Eğer yanılıyorsam lütfen beni düzeltin. Hem Hüseyin Yücel hem de Serdal Adalı diyordu ki eğer gelirsek, başkan olursak Sergen Yalçın'ı getireceğiz. Sergen Yalçın'la alakalı bir gelişme var mı yine Beşiktaş camiasında?
Evet,
Çünkü önemli bir isim Sergen Yalçın. Aslında kendisinin de son açıklamalarına baktığımızda diyordu ki bu kadroyla çok fazla çalışmak istemiyorum. Doğru mu algıladım? Neler söylersiniz?
evet. Çok doğru. Kendi ifadesiyle işte ballı börek bölümünde değil de hep acı çektiğiniz, sıkıntılar yaşadığınız bölümde mi beni çağırıyorsunuz? <laughs> Yani her şey çok güzelken <laughs> yani yurt dışından hocalar çağırıyorsunuz, işler sarpa sarınca beni mi çağırıyorsunuz diyor.
<laughs> Haklı.
Ee, ve bu sadece futbolcularla ilgili, futbolla ilgili değil sorunlar. Ee, orada çok büyük sorunlar var. Ee, onların bir kere ortadan kaldırılması lazım deyip aslında içerideki takımla ilgili, organizasyonla ilgili sorunlara da dikkat çekiyor. Yani Hasan Arat döneminde öyle şeyler yapılmış ki bir tanesini anlatayım, gerisini siz getirin. Yani burada konuşmaya başlarsam sizin bu altı saatlik süreciniz var ya sabaha kadar, onu ben kapatırım yani. <laughs> O yüzden fazla anlatmayayım bir tane.
Ben de isterim spor konuşalım Fatih Bey.
<laughs> Yani şöyle bir e, kulüpte bir tane scout departmanı olur. Futbolcu izleme, araştırma, bulma, listeleme, e, takip, scout bir departman olur. Hı hı. Beşiktaş'ta şu anda altı tane varmış. Her yöneticinin ayrı bir scout ekibi varmış. Hı hı. Herkes transfere karışıyor. Hüseyin Yücel diyor ki ben üç tane futbolcuyu transfer ettim, gerisinden haberim yok diyor. Yani darmadağınık bir durum var ve bunu toparlamakla ilgili çok ciddi sorunlar var.
Sistem var.
Şimdi Sergen Yalçın çok isteniyor, çok seviliyor. En son şampiyonlukta Sergen Yalçın'la gelmişti. Camianın da evladı orada büyüdü, oranın altyapısında büyüdü. Çok büyük başarılar, yüzüncü yıl şampiyonluğunu getirdi ve unutulmaz efsane bir futbolcu ve teknik direktör, haklılar. Fakat Serdal Adalı sizin söylediğiniz o cümleyi şöyle bir ek yaptı. Dedi ki şartlarımız el verirse, anlaşırsak çalışırız. Ve Sergen Yalçın tek bir plan değil. B planımız, C planımız da var. Serdar Adalı'nın konuşmaları arasında şöyle bir ifade var. İşte bir Alman futbol aklı getireceğiz. Şimdi bu e, bir futbol aklıyla ya da bir e, sportif direktörle Sergen Yalçın çalışır mı? Bir kere orada prensip olarak bu konularda anlaşabilecekler mi?
Evet.
Onları görmek lazım ama camianın şu an kalbindeki isim Sergen Yalçın. Bakalım görüşmeler yılbaşından sonra başlayacak.
Sergen Yalçın. E, şimdi bir diğer aday da Hüseyin Yücel'di demiştik. Siz de işte Hasan Arat yönetiminden bahsettiniz. E, bildiğim kadarıyla Hüseyin Yücel e, Hasan Arat döneminde ikinci başkandı. Aslında bu seçimde kaybetmesine bir neden de bu faktör diyebiliriz, öyle değil mi?
Doğru. Kesinlikle öyle oldu. İnsanlar bir önceki yönetimdeki o dağınıklığı ve büyük başarısızlıkları bir yerde Hüseyin Yücel'e de fatura ettiler. Çünkü o yönetimin devamı olarak ve Hüseyin Yücel ikinci başkandı. Tüzük gereği başkan istifa edince Hüseyin Yücel başkanlığa otomatikman geçmiş oldu ve son dönemdeki bu büyük kaosun, bu kara tablonun temsilcisi pozisyonunda Hüseyin Yücel kaldı. Çok fazla söyledi bunu. Yani ben dedi bir önceki yönetimin devamı değilim. Yönetimi tamamen değiştirdim. Sadece iki arkadaşla çalışacağız. İşte geriye dönük mutlaka bizim de hesap sormamız lazım. Bizim de anlamadığımız şeyler var dedi ama yani o bir yıllık süreç e, Sayın Hüseyin Yücel'in ikinci başkan olarak çalıştığı süreç insanların e, özellikle Beşiktaş camiasının aklını çok karıştırdı ve çok tepkisel bir yapı var şu anda Beşiktaş camiasında. Dolayısıyla e, e, burada Serdar Adalı'nın daha e, yeni bir yüz, yeni bir e, görüntü, işte çok kendinden emin ve çok güven veren bir e, yapısı da var. Hı hı. E, diğer taraftan yani defalarca en zor günlerinde, en sıkıntılı, kaoslu dönemlerde Serdal Adalı çıktı ve e, camiaya destek vermek için hep taşın altına elini koydu. Hep ben buradayım dedi. Hatta kendi ifadesiyle İşte hain terör örgütü FETÖ'nün kumpası sonucu hapiste yattık dedi. E, ve Tayfur Havutçu'ya da selam söyledi e, ve dedi ki işte onu da buradan anmak istiyorum dedi başkanlık konuşmasında. Yani Beşiktaş için hapiste yatmış bir isim olarak e, camianın da ona karşı bir e, ekstra hürmeti var. E, bu e, seçim biraz da ona teşekkür mani, mahiyetinde oldu ve açık farkla, açık ara farkla Hüseyin Yücel karşısında kazandı Serdal Adalı.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. Eminim ki siyah beyazların da en çok merak ettiği soru şu. Ee, yeni yönetimle, Serdal Adalı yönetimiyle Türkiye Kupası'nı alır mı Beşiktaş?
Tabii bu bundan sonraki süreçteki iki büyük hedeften bir tanesi. Birisi Avrupa. Avrupa'da Beşiktaş ilk yirmi dörde girip playoff oynayıp yoluna devam etmek istiyor. İkinci sırada Türkiye Kupası var. Geçen yıl çok kötü bir sezon geçirmesine rağmen kırk küsür puan e, liderden geride kalmasına rağmen ligde e, Türkiye Kupası'nı kazanmayı başardı. Trabzonspor'u finalde mağlup etmişti Beşiktaş.
Hı hı.
Her zaman Beşiktaş olduğu her yerde şampiyonluk için en iddialı adaydır. Neden olmasın, bu yılda kazanabilir Beşiktaş.
Hı hı.
Artı Süper Kupayı da Galatasaray'ı beş sıfır yenerek kazanmıştı.
Evet.
Beşiktaş e, bulunduğu her yerde iddialıdır. Tabii ki bundan sonraki hedef Türkiye Kupası ise bunun için gerekli mücadeleyi verecektir.
Galatasaray hatırlatmanız beni biraz üzdü Sayın Demirkol ama teşekkür ediyorum. Hazar Hanım, sizin bir sorunuz var mıdır?
E, sorudan ziyade öncelikle tebrik ediyorum.
Ya da evet.
Hayırlı olsun e, diyorum. E, ben Beşiktaşlı değilim ancak on sene Beşiktaş'ta okudum. Taraftarını çok iyi tanırım.
Hı hı.
Cumhuriyete nasıl gönülden bağlı olduklarını, Mustafa Kemal'e nasıl bağlı olduklarını bilirim.
Hı hı. Tabii ki.
Dolayısıyla haklarında hayırlısını diliyorum, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum yorumunuz için. Sayın Fatih